Buyurun. Hoş geldin Süveyda.
Hoş buldum.
Annesiyle tartışmış olmasına rağmen keyfi yerinde görünüyor. Yeni bir şey mi var acaba?
Hala burada.
Elbette, baktıkça seni hatırlıyorum. Nasıl geçti bu haftan?
Eh, fena değil, normal diyelim. Sizin nasıldı?
Her zamanki gibiydi diyebiliriz.
Bir saniye.
Önemli bir görüşmen varsa birazdan başlayabiliriz.
Yok yok. Devam edebiliriz.
Sessizsin bugün ama iyi bir sessizlik galiba.
Benim bir erkek arkadaşım var.
İlk seansta sorduğum soruya bugün cevap veriyor. Bir yandan da tepkimi ölçüyor.
Bir şey demeyecek misiniz?
Ne söylememi istersin?
Bilmem. E, sormuştunuz, merak etmiştiniz ya.
Ha, demek hatırlıyorsun. O gün cevap vermek istemediğini düşündüm, ben de ısrar etmedim.
Yani o zaman sevgilim değildi. Peşimden koşturuyordu ama böyle ilişkimiz var gibi değildi.
Anlatsana biraz onu.
Ne anlatayım?
Mesela nasıl biri?
<laughs> Yani başta biraz gıcık biri gibiydi aslında.
Kev, this card has twenty thousand dollar limit on it. If you catch this card, you can buy whatever you want. I'm gonna put the card on the wall, you catch it. I'm not gonna tell you when.
Bir kulaklık falan mı takıp dinlesen acaba?
Back up, back up.
Biz hepimiz dinlemek zorunda mıyız o kahkahayı?
Ha pardon. Özür dilerim, kulaklığım yoktu, kusura bakma. Ama haksızlık ediyorsun bence.
Sana mı?
Yo. Videoya. Açacağım şimdi sana bak, sen de güleceksin.
Hayır.
Tamam, numaranı ver. Atayım sana. İzlersin müsait olduğum bir zaman.
Yok ya. Taktiğe bak. Düşen var mı hala buna? Kolay gelsin. Ben bir kahve alabilir miyim? Sonra her yerde karşılaşmaya başladık. Daha doğrusu o her yerde karşıma çıkmaya başladı. Ama kabul etmeliyim. Tahminimden azimli çıktı. Dur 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 dur. Allah kahretsin ya. Of.
yirmi birinci yüzyılda hala otobüse biniyorum deme bana.
Anladık, baban zengin. Sana da en havalısından bir araba almış ama beni o arabayla eve bırakacağını düşünüyorsan yanılıyorsun.
Sana daha önce fazla önyargılısın diyen oldu mu?
O gün ilk defa doğru düzgün muhabbet ettik. Sandığım gibi bir tip değilmiş cidden. Hukukta okuyormuş, kafalı yani. Bayağı güldük eve varana kadar. Ama kalbimi bambaşka şekilde kazandı. Evet. Geldik. Dur tahmin edeyim. Ee, numaranı hala vermedim.
Ne oldu?
Kolyem yok.
O unicornlu olan mıydı?
Hı hı.
Ha, o senin hep boynundaydı.
E, ko- kolyem yok, kolyem yok. Ozan ne yapacağım?
Tamam, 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 tamam.
Ne yapacağım?
Sen bir sakin ol. Bak dur, dur, dur gel bir otur. Gel. Gel tamam gel, gel, gel otur tamam mı? Otur bir. Bak sakin ol, sakin ol tamam mı? Ben bulacağım kolyeyi.
Nasıl bulacaksın ya? Manyak mısın? Biz dünya kadar yol geldik. Nasıl bulacaksın?
Tamam. Tamam bak ben bulacağım dediysem bulurum. Tamam mı? Sen sakin ol. Bak bekle beni burada. Tamam mı? Hiçbir yere gitme. Bekle beni.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bulacağım dedim sana ama. Bak buldum, getirdim.
O günden itibaren de görüşmeye başladık.
Senin adına çok sevindim.
Ben de kaptırdım kendimi galiba ona. Bilmiyorum. Yani diğer erkek arkadaşlarımdan farklı. Ama bazı şeyler de hala aynı gibi.
Süveyda. Süveyda, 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 Süveyda. Benim, benim, benim Süveyda, benim Ozan. Benim, benim Ozan, Süveyda. Süveyda, özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim. Benim, benim çok özür dilerim seni korkuttuğum için.
Normal mi bu yani? Niye böyle oluyor anlamıyorum. Ya tamam ben temas sevmiyorum. Ama bu kadar çığlık çığlığa kalmam falan normal mi?
Belki olup biten şeyleri sen hatırlamıyorsun Süveyda. Ama bedenin hatırlıyor. Önceki ilişkilerinde de öyleydi o zaman.
Yok çok değilim.
Yine fazla açıldığını düşünüp kapatıyor kendini. Önemli bir şey mi var? Dikkatin sürekli telefonda da.
Ozan'a mesaj attım ya az önce, dönmedi de hala. Ona bakıyorum.
Çok zaman geçmedi, belki görmemiştir.
Ama insan beş saniyede olsa cevap yazar yani, değil mi? Bir saniye. Açmıyor. Açmıyor, inanabiliyor musunuz?
Tüm güvensizliğini kısa sürede yansıtmaya başlamış. Bu gidişle bu ilişkiyi en kısa sürede sona erdirmenin bir yolunu da bulacak.
Bir işler mi çeviriyor acaba?
Sana öyle mi geliyor?
Yani normal mi sizce bu, haksız mıyım? İnsan sevgilisini habersiz bırakır mı?
Ben de bunu merak ediyorum. Her ilişkinin dinamikleri farklıdır. Senin tam olarak normalin nedir?
Ben galiba her an onun ilgisini hissetmek istiyorum. Başka kızlarla konuştuğunda bile sinir oluyorum. Biliyorum çünkü herkesin gözü onda. Birlikte yapılacak şeyler varken başkalarıyla boş boş zaman harcamasını hiç anlamıyorum zaten. Beni seviyorsa onun da böyle hissetmesi lazım bence.
Evlat edinilen çocuk bunu bilmese bile içten içe hisseder. Hayata gözünü açtığında bir kere terk edilmiştir ve sonrasında yine bu anı kollar. Farkında olmadan karşı tarafın ona kızacağı şeyler yapar ve bekler. Acaba terk edecek mi? En iyi bildiği şeyi tekrar tekrar test eder. Önce evlat edinen anne, sonra da sevgili. Beni öz annem terk etti, sen niye terk etmeyesin ki? Sence Ozan nasıl hissediyor olabilir?
Bilmiyorum, o çok üstüme geliyorsun diyor.
Sen de onun üstüne gittiğini düşünüyor musun?
Yok artık, öyle olsa fark ederdim herhalde. Bence yanılıyorsunuz.
Bilmem, belki. Aslında ben sadece gözlemimi söyledim. Onu da senin anlattıklarından çıkardım. Belki de gerçekten ben yanılıyorumdur.
Ay, bu defter ne güzel.
Ben de severim. Başladık yine. Sıkıştığında yaptığını yapıyor, kaçıyor. Peki bu konuyu sonraya bırakalım.
Kaleminiz var mı?
Var.
Kullanabilirim değil mi?
Tabii ki kullanabilirsin. Demek göz teması kurmak istemiyorsun Süveyda. Anlatacakların ağır geldi sana, tahmin edebiliyorum. Gözlerini gözlerimden kaçırmandan belli. Bugün annen yerine babanla gelmişsin.
Hı hı. Dün görüştünüz biliyorum, haberim var.
Evet görüştük, olanları anlattı. Sence annen neden kızdı sana?
Cevabını bildiğiniz soruları soruyorsunuz bence.
Senden de dinlemek istiyorum ama.
Süveyda aç kapıyı, ben özür dilerim. Yanlış anladın anneciğim. Defol git anne! Rahat bırak beni! Kızım. Özür dilerim, böyle demek istemedim ki. Bayağı bozuldum anneme yani. Haksızlık etti bana.
Gerçekten annenin sana haksızlık ettiğini mi düşünüyorsun?
Ama sonra tatlıya bağladık.
Öyle mi? Çok sevindim. Asuman sözümü dinlemiş. Bir yolunu bulacağına emindim.
Benim de bildiğim tek bir şey var. Anne köpek de yavru köpek de birbirlerine çok bağlılar. İkisi de birbirini çok seviyor. İkisi de birbirine kalpten bağlı. Ne hoş. Ne güzel çizmişsin. Süveyda sen çok yeteneklisin.
Sizde kalabilir. Yani aslında sizin için yaptım.
Çok teşekkür ederim. Ne güzel bir anı. Baktıkça seni hatırlayacağım.
Alo. Ozan, neden açmıyorsun telefonunu? Ne demek iptal edelim? Sen benden ayrılmak mı istiyorsun? Söyle. Söyle ayrılmak istiyorum de söyle. Hayır saçmalamıyorum. Ne demek sonra konuşuruz Ozan? O- Ozan alo.
Süveyda önemli bir şey mi var?
Ekti beni. İnanabiliyor musunuz? Akşam planımız vardı, beni ekti. Ayrılacak benden. Ben biliyorum ayrılacak, sıkıldı. Bıktı benden, ayrılacak, ben biliyorum. Ben biliyorum.
Süveyda nereye gidiyorsun? Daha zamanımız bitmedi.
İstediğim zaman gidebileceğimi bana siz söylediniz.
İyi misin kızım?
Ee, şey benim ödev teslimim vardı da şimdi aklıma geldi. Okula gitmem lazım, tamam? Evde görüşürüz.
Mustafa Bey, e, buyurun siz çıkabilirsiniz doktor hanımın yanına.
Teşekkür ederim.
E, merdivenlerden çıkınca soldaki ilk kapı hemen.
Sağ olun.
Buyurun.
Merhaba efendim.
Hoş geldiniz Mustafa Bey. Buyurun lütfen.
Sağ olun. Asuman'ın Süveyda'yı buraya getirdiğini duyduğumda yani size çok mutlu oldum. Efendim bizim yıllardır işte bir uğraştığımız hırsızlık meselesi var ve işin içinden bir türlü çıkamıyoruz.
Haklısınız, zor bir durum.
Bir de öbür mesele var tabii. O Süveyda'nın işte çocukken yaşadığı şey, o hadise. Asuman anlatmıştır.
Evet, anlattı. Süveyda'nın o gün evden kaçmasının nedeninin sara krizi olduğunu tahmin ediyorum. Bu türde bayılma olmaz. Ee, hasta aniden başka bir boyuta geçer. Ee, konuya ne kadar hakimsiniz bilemiyorum. Ee, ama kişi o günden, o andan, kimliğinden çıkar, sanki başka biri olur. Sonra ayılınca da ne yaptığını, nereye gittiğini uzun süre hatırlamaz. Uykudan uyanmış gibi olur.
Aynen öyle. Yani uykudan uyanmış gibi. Yani o gecenin bir körü, yani yavrum ufacık çocuk. Şimdi tabii bir mesele daha var. Ee, Asuman bahsetmiş size. Efendim Süveyda benim öz kızımdan da öte. Ama insan yine de ebeveyn olarak acaba nerede hata yaptık diye düşünmüyor değil. Bu arada sahi yani Asuman nasıl bahsetti size? Çünkü ben duyduğum zaman çok şaşırdım. Yani kırk yıl düşünsem aklıma gelmez.
Ne aklınıza gelmez Mustafa Bey?
Şey, şey yani Asuman'ın kızımızın eve nasıl geldiğini anlatması.
Çok ilginç bir tabir kullanıyor. Evlatlık demek yerine bizim kızın eve nasıl geldiğini diyor. Bizim kız. İkisi de nasıl da benimsemiş bağırlarına basmışlar Süveyda'yı.
Çünkü yani ölse bahsetmez. Herhalde şey sizi kendine çok yakın gördü.
Bu da beni çok mutlu etti.
Ben de çok mutlu oldum.